Ne gece? Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim? Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can elinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü yangınımı söndürmedi. Kar beni. Niceler sultandı, kraldı, şattı. Benimle değişti, tarihi battı. Yerle bir eyledim, tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim. Var benim. Kamil cahil ettim alimi. Vahşi iken yakşi ettim zalimi. Yavuz iken zevun ettim Selim'i. Her oyunu bozan zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman ekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim keremi. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla bazı şirindi. Hatırım için yüce dağlar dilindi. Bilek gücüm ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunusumla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevladanım hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim. Hısmım da yok hasmımda. Görünmezim cismim de yok resmimde. Dil üzmezim tek hece ismimde. Barınağım gönül denen yer benim. Benim, benim adım, adım aşk. aşk. Benim adım aşk. Teşekkür ederim. <laughs> çocuk bir çocuk sebebi oldu. Benim aklımdaydı böyle bir şey de. Evet. Baş kendini niye anlatmıyor? Neyin elleri var? Ki? Evet. Ki en yani, saygı duyulması gereken duygu. Aklınız her şeye Evet. evet. evet.